Arkadaşlar merhaba. Bir dakika içinde EBA'ya harici ders ekleyeceğiz. Sadece bir tane link almaya bakıyor. Bir dakikada almanız için ama Zoom hesabına giriş yapmanız lazım. Giriş yapalım sağ üst taraftan. Aboneliğiniz yoksa abone olmanız lazım. Google Plus hesabıma giriş yapıyorum. Şurada hesabımı seçtim. Sizler de bu şekilde giriş yapmanız lazım. Bekliyorum. Bir dakika şimdi canlı tarafta yan taraftan başlatacağım. Evet. Bir dakika başlayacak. Benim yarın 8.30'da 8C sınıfına dersim var. 8.30 ders saatine 8C'ye bir ders gireceğim. Süreyi başlattım. My Meeting kısmından arkadaşlar hesabımıza giriş yaptıktan sonra şurada Personal Room var. Personal Room'daki bakın sabit link ve sabit passcode'u buraya giriş yapmanız lazım. Sadece bunu yapacaksınız. Hemen geldim EBA'ya. Canlı ders matematik. Buraya 8. sınıf. Yarının tarihini seçiyorum. Ders aralığı 8.30, açıklamaya girmedim. Zoom ders linkini hemen buradan kopyaladım, yapıştırdım. Ders şifresini geliyorum buraya. Şuradaki şifreyi buraya yapıştırdığım takdirde işlem bitmiş olacak. Burada matematik seçiyorum. Tüm üniteler ikinci ünite. Kareköklü ifadeler 8C sınıfını seçtim. Öğrencileri listele. Canlı dersi gönder dediğiniz takdirde dersi hariciden eklemiş oluyorsunuz. Bakalım. Bakın yarın tam dediğim saatte matematik dersi 8. sınıfa eklendi. Sizler de bu yöntemle 1 dakika içerisinde EBA'ya harici ders ekleyebilirsiniz. Daha fazla video erişmek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.